Herkese, bugün sizinle beraber Subway Surf oynuyoruz. Bakalım ben Subway Surf'ta ne kadar başarılıyım. Hemen başlıyorum o halde. Evet. Böyle bir kızımız var. Bu oyunu oynayanlar bilir. Amaç yakalanmamak ve altınları kazanmak. Evet, kaçıyorum, bir harf alıyorum. J aldım. Kaybetmeyeyim. Kaybedecektim. Evet, atlayacağım. Atlayamadım ama kaybetmedim yani. Evet, koş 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 koş. Hep ben erkeği alırım arkadaşlar. Çünkü erkek daha iyi oynuyor gibi. Ama bu video için kızı aldım. Evet. Koş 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 koş. Topla altına, topla, yakalanma yakalanma. Hop. Aldım altını. Hoppa. Kaç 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 kaç. Geliyor geliyor geliyor. <laughs> Kim geliyor arkadaşlar, kim geliyor? İyi atlattım ama şu ana kadar bence. Şöyle bir tane daha atlayayım. Aa, ben kaybettim şu an, değil mi? Ne yazık ki hiçbir şey beni kurtaramıyor. O yüzden yine oynamaya karar veriyorum. Arkadaşlar ben bunun sonuna kadar arkasındayım bu oyunu. Evet, gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Bu arkadaşlar bu videoyu e, şu anda dışarı çekmek istemezdim ama burada çektim, zorunda kaldım. Evet, o yüzden biraz soğuk yani, titriyorum, güzel oynayamıyorum. Arkadaşlar bu arada videomu şu an durdurun. Like atın, abone olun. Ve eğer hala videomu beğenmediyseniz aşağıdan beğeni tuşuna basın. Ve eğer hangi oyunu oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın. Çünkü arkadaşlar ben yorumlara çok dikkat ediyorum. Yorum, yorumlarınıza karşı çok önem ve saygıda bulunduğum için yani dikkatli yorumlar yapıp yani ne bileyim dikkatli yorumlar yapın işte arkadaşlar. Bu arada diğer kanallarım da var. Hepsini lütfen abone olun. Videolarımın hepsini beğenin ve like atın. Yani like atmak beğenmek demek de ben söylüyorum yani yine de. Çok kötü bir yere geldim. Çok kötü bir yere geldim. Şu an çok kötü. Kaybettim. Aa, etmedim. Ama ettim gibiydim. Evet, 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 evet. Hop. Hoppala. Bakalım senin ne kadar altının olacak. Aa, kaybettim. Yine oynayacağım arkadaşlar. Ben bu oyunu çok sevdiğim için bayağı bayağı oynuyorum. Ben bir aralar bunu zaten bayağı bağımlısıydım. Sonra Scary Teacher çıktı. Bu arada onunla videolar çekebilirim. Part part videolarını çekeceğim. Bu videodan sonra da yapabilirim tabii ki de. Çünkü çok güzel bir oyun Scary Teacher. Scary Teacher'da Scary Teacher Man de çok güzeldi. Bu arada e, e, Valorant oyunu da bilmeyen yoktur bence, bilgisayar oyunu. Onu da videolar çekebilirim. Hiç belli olmaz.
Gidiyorum ben, çok gidiyorum ben. Nereye gidiyorum? Hoppa yapıyorum böyle. Altınları aldım. Vermem altınları ben, vermem. Harfini alayım da kaçayım. Oo, başımı vurdum. Hey, kaybetmedim aslında. Arkadaşlar video bence bu kadar yeter çünkü üç dakika üç dakikayı da geçiyor. Arkadaşlar videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ama arkadaşlar ben bir tur daha oynamak istedim. Bir tur daha oynayalım. İlk bir günah olmazmış. Şöyle oynayayım bakın. Şöyle. Telefon elimde olmadığı için hemen kaybedeceğim muhtemelen. Evet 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 evet. Kaç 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 kaç. Atla. Hoppa. İyi kurtardım. Hayır, kaybetmek istemiyorum. Ya hayır, kaybetmek istemiyorum. Gerçekten hiç kaybetmek istemiyorum. Son kez oynadığım için ben altınları önemsemiyorum arkadaşlar. Ben hayatta kalma çabasındayım. Aslında ne yapayım ben ya? Şimdi arkadaşlar diyecek altın değil daha fazla. Arkadaşlar canınız mı altınınız mı? Lütfen yoruma cevabını atın. Canınızı mı önem verirsiniz yoksa altınıza mı? Ben olsam canıma önem veririm. Altın nedir ki, bir gün harcarsın biter değil mi arkadaşlar, öyle değil mi? Ama altın yani ne bileyim arkadaşlar, mesela canın gittiği yere kadar tabii ki de onu da laf edemeyeceğim. Ama altın bir kere harcarsın, elinde patlar. Yani ne bileyim, canım yani. Bunu da yoruma lütfen yazın, etiketleyin. Şu an niye gitti? Hayır. Kaybedemem şu an. Çok kötüyüm şu an ben. Bir soğukta çekiyorum arkadaşlar. Bunu kusura bakmayın. İlk harfimi aldım. Atlıyorum. Hayır hayır kaybedeceğim. Ay, kaybetmedim. Telefon dondu, ne oldu? Ben kapılaydım. Arkadaşlar neyse, ben videoyu kapanışını yapayım o zaman. Arkadaşlar videomu beğenmeyi, aşağıdan abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir diğer bölümde görüşmek üzere. Görüşürüz.